Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem görsel olarak hem de lezzet olarak şahane bir poğaça tarifi paylaşacağım sizlere. Klasik poğaça tariflerinden sıkıldıysanız eğer bu tarif tam da size göre. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapımına geçiyorum. iki adet yumurtanın bir tane sarısını üzeri için ayırdım ve derin bir kaba aldım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir çay kaşığı tuz ekleyip iyice karıştırıyorum. Yarım çay bardağından bir parmak eksik ılık su ekledim. Biraz daha karıştırıyorum. Ve daha sonra hazırlamış olduğum unu azar azar ilave ediyorum. beş su bardağı un hazırladım. Siz de unu kontrollü bir şekilde kullanmaya çalışın. Kullanacağınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Oda ısısında bekletilmiş yüz gram tereyağını da ekledikten sonra pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, yumuşacık bir hamur oldu. Bir yemek kaşığı kadar un arttı. beş su bardağı undan artmış olan un. Kullandığım bardak ölçüsü ve malzeme listesini açıklamalar kısmından detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Toplamda on beş eşit parçaya bölüyorum. Ve on beş tane beze yapıyorum. Mandalina büyüklüğünde beze yapmanız yeterli olacaktır. Bu tür peynirli tarifler yaptığım zaman eğer evde varsa mutlaka peynirleri çeşitlendiririm. Tabii yoksa eğer tek çeşitten yaptığım da oluyor ama varsa mutlaka iki üç çeşit peynir, e, karıştırarak yaparım. Ve çok da güzel sonuç alıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. E, bugün beyaz peynir ve biraz lor karışımı hazırladım. Biraz da maydanoz kıydım ve ekledim. Dilerseniz biraz pul biberi de ekleyebilirsiniz. Evet, bezeyi bir miktar açtıktan sonra tam ortasından ucuna gelecek şekilde, e, bıçakla kesik attım. Bir tatlı kaşığı peyniri en uca gelmeyecek şekilde ekledim. Ve şimdi kendi etrafında sarıyorum. En alt kısmını biraz bastırıyorum. Daha sonra kaldırarak en alttan toparlıyorum. Şekil vermesi gerçekten çok pratik, çok basit ve çok zevkli. Gördüğünüz gibi zaten hemen toparlanıyor. Şekilleri nasıl verdiğimi tam olarak daha detaylı anlamanız için hemen bir tane daha gösteriyorum. Yani açmak için, e, illaki böyle bir merdane ihtiyacınız yok. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz ama biraz ince açmaya çalışın. Açtıktan sonra ortasından başlayarak ucuna doğru kesik atıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı peynirli harçtan en uca gelmeyecek şekilde ekliyorum ve kendi etrafında sarıp en alttan toparlıyorum. Gördüğünüz gibi şekil hazır ve poğaçalarım da bitti. Ayırmış olduğum yumurta sarısına bir, e, yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve poğaçalara sürüyorum. Benim kullandığım yağ biraz fazla geldi. Siz bir tatlı kaşığı sıvı yağ kullanırsanız daha iyi olacaktır.
Tabii son olarak üzerine susamları serptikten sonra yüz seksen derecelik fırının orta rafında pişirmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalarımız artık hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Ee, inanın tadı da çok çok güzel oldu. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Umarım videolarımı faydalı buluyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.